Tavuk kıyması.
Aa.
Yani normal göğüs etini alıp rondodan çekiyoruz.
Hı hı.
Kıyma haline getiriyoruz. Kavuruyoruz bir güzel.
Hı hı.
Ondan sonracığıma.
O zaman sayayım hemen malzeme listesini. iki adet yufka, iki diş sarımsak, dört yüz gram tavuk göğsü, kimyon, köri, tuz, bir çay bardağı galeta unu, bir adet yumurta, sıvı yağ. Bu kadar.
Evet, tabii biz ortalama bir ölçü verdik.
Hemen başlayalım o zaman. Nasıl başlayacağız Esra Hanımcığım Serpil?
Önce tavuğu alalım hemen.
Yağımızı koyayım mı?
Koyalım tabii.
Hı hı. iki adet yufkadan harika çıtır börekler yapacağız efendim.
Bence yeter. Yağsız olduğu için. Şunu kullanabilir miyim?
Evet evet evet. Rahat.
Çok güzel. İyice e, ezilmiş olmalı. İsterseniz evde rondodan geçirin, isterseniz kasaptan alayım Esra Hanımcığım. İsterseniz kasaptan aldığınızda da yaptırabilirsiniz. Ne yapacağız? Onu güzelce bir kavuracağız önden.
Bunu bir kavuracağız.
Hı hı.
Ondan sonra sarımsak. Ondan sonra...
Peki kız yemek seçiyor mu?
Ay seçmez mi? Hiç yemek yediremiyorum.
Benimkiler de öyleydi.
Yani birkaç sene önce yiyordu.
Benimkiler de öyleydi.
Şimdi
Tabii şimdi büyüdüler.
sev...
Getirler götürler çıktı maşallah.
Ha, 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 ha.
O getirler var ya, o getirler.
Bir de bizim e, yemek kültürümüzün dışındaki yemeklere merak saldı biraz.
Değil mi? Aynen öyle.
Çok dertliyim bu konuda.
Aynen öyle.
Ben size bir tane.
Arıyorlar hemen pat diye.
Tabii tabii telefon alıyor geliyor.
Onu söyle, bunu söyle, şunu söyle.
Şunu söyleyelim anne, bunu söyleyelim.
Ama bir şey değil, e, kendilerine zarar gerçekten. Ev yemeği gibisi yok. Ben yapıyorum, buradan götürüyorum. Yine yemiyorlar. Duruyor o dolapta.
Ya ben söylüyorum, ben şeker tüketmiyorum uzun zamandır, rafine şeker.
Maşallah.
Hani hurma yiyorum, kayısı yiyorum.
Tabii tabii.
E, çünkü çok kilo almaya meyilli bir insanım. Hani biraz bıraktığım an alıyorum.
Ben de öyle. Hemen.
Şimdi yine spora falan başladım inşallah.
Hı hı.
Yine fitleşme e, sürecindeyim diyelim.
Hı hı. Maşallah.
E, diyorum ki bak anneciğim ben şeker yemiyorum ama çocuğuma yediriyorum.
Hı hı.
Seni zehirliyorum. Sen bunun farkında değilsin. Şeker zehirdir.
Tabii ki zehir.
Hayır, sen küçükken yemiyor muydun?
Kesinlikle.
Sen çocukken yemiyor muydun? Ben de seviyorum.
Ay, kıyamam.
E bu sefer de bir şey diyemiyorsun çünkü onun tadına vardı artık.
Ay merak ettim. Bana fotoğrafını gösterirsiniz arada.
Tamam, göstereceğim.
Çünkü böyle şeyse çok bilmiştir o. Tamam.
Aa tabii, tam zamanı yani.
Benim kız da biliyorum böyle küçükken her şeyi biliyordu. Her şeyi ya, bu kızların çenesi var ya.
Tabii öyle bir cevap veriyor ki kalıyorsun zaten. Şöyle bir yutkunuyorsun.
Kızlar demek. Kızlar demek ki şey.
Topuklu ayakkabıları vardı diyor Yüksel diyor. <laughs> Bizimki de öyleydi Melike.
Ya. Ama şimdi o kokoşluk biraz azaldı.
Giyerdi.
Daha şimdi böyle siyah giysin, daha.
Tabii şimdi tabii böyle biraz free takılsın, ha şey olsun.
Ha ha.
Ben senin gibi değilim falan demeler. Ben böyle biraz daha tabii artık yok.
Ya beni beğenmez. Ay Azra'cığım, özür dilerim anneciğim. Neyse bu konuları konuşmadık.
Anneciğim özür dilerim değil mi? Direkt sonra çünkü eve gidince arkamdan öyle söylemeseydiniz falan.
İzliyorsa, izliyorsa bilmiyorum.
Ay canım benim. Allah uzun ömür versin. Allah ayaklarını taşa değdirmesin.
Amin, amin. Sağlıklı olsunlar, mutlu olsunlar, huzurlu olsunlar.
Gelecek nesilimiz onlar bizim.
Tabii ki.
Bırakacağımız en güzel hediye bu dünyada armağan.
Tabii ki.
Allah'ın bize sunmuş olduğu bir lütuf aslında.
Allah isteyen herkese nasip etsin anne olmak.
Evet. Ee, bir şarkı alalım o kavrulana dek. Hem de canımız da sıkılmaz.
Ha, ben burada kavurayım.
Tamam, o bayağı bir uzun sürecek.
Ver Ser Serpil.
Bağdat yolunu alalım mı?
Bir böyle Bağdat.
Hareketli olsun birazcık.
Teşekkür ederim.
Vallahi nasıl dinlendiriyor.
Ay niye ben böyle tersten gidiyorum? Şöyle yakın yoldan gideyim.
Böyle gelin, aynen öyle. Rahatınıza bakın. Nasıl istiyorsanız stüdyo sizin Esra Hanımcığım.
Evet, stüdyo şu an.
Yine kalbinize, sesinize, kulağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum Nermin'ciğim.
Tabii ki T R T, T R T diyoruz değil çünkü böyle güzel sesleri asla bırakmaz.
Teşekkür ediyorum. Kurumuma da teşekkür ediyorum ayrıca.
Naif. Kesinlikle.
Ağzınıza sağlık efendim.
Çok teşekkürler.
Oh, nasıl güzel oldu o.
Köri mi?
Hmm.
Köri konulmuş, sarımsak konulmuş, kimyon konulmuş.
Şu an köri e, stüdyoyu salladı. Kokusuyla salladı şu
Ekstradan pul biber de koy.
Şimdi ben diyecektim pul biber de koyabiliriz diye.
an.
Ben koyuyorum çünkü.
Oh, mis kokulu. Şimdi nasıl sarmaya başlayacağız ve ne yapacağız?
Bunu sigara böreği gibi keseceğiz.
Tamam, keselim.
Uzun kalemler gibi mi, paçanga gibi mi yapalım?
Ver ben keseyim.
Paçanga gibi kalınlığı.
Daha kalın değil mi?
Aynen.
Hı hı. Şey mi, üçgen mi yapacağız?
Evet.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman, size ben keseyim. Bizim mermerimiz çizilmiyor Esra'cığım.
Aa ne güzel.
O yüzden çok böyle iyi değil mi?
Evet, yeterli.
Böyle çok iyi. Kızartacak mıyız?
Kızartıcı ama e, tercih etmeyenler e, fırında da yapabilir tabii.
Hı.
Hani
Aynı paneyle.
Tabii.
kızartınca, evet tabii.
Ha, doğru, evet.
Hiç ben denemedim açıkçası.
Buyurun. Ee, onun içerisinde sadece e, kıyma var. Tavuk kıyması, bir de heh, sarımsak, köri.
Tavuk kıyması, sarımsak, köri, kimyon, e, bir tutam tuz tabii ki.
Evet. Tabii.
E, pul biberimiz var.
Tamam. Hı hı.
Gönlünüze göre siz bunu tabii ki renklendirebilirsiniz. Hani biraz soya sosu koyabilirsiniz belki.
Şöyle bir revaniye bakalım mı İbrahim'cim?
O da yakışır.
Oo, oh, oh. Şöyle bakalım mı? Nasıl güzel kokmuş. Haşhaş. Mis gibi. Ama onu bir tık alta almam gerekiyor herhalde Serpil.
Neden altı pişmedi diye mi düşünüyorsun?
Hmm, güzel kabarmış.
Ben öyle gördüm. Beyaz geldi gözüme sanki.
Alırım ben. Sen kapat.
Tamam.
Geliyorum.
Vallahi çok güzel. Çok sıcağını çıkarmayayım da sönmesin.
Evet, pişmesin hangisi o?
Güzel kabarmış.
Küsmesin bize. Sonrasında şey yapacağız. Yumurtaya galeta ununa bulayacağız.
Ee, saracağız yufkamıza. Evet.
Süper.
Yumurta ve galeta unu sonra kızartacağız.
Onu buraya bir tabağa mı çıkartalım Serpil?
Neyi tatlım?
Soğusun diye.
Ee, valla açtım aslında. Güzel oldu, ben sana söyleyeyim o.
Tamam, getir koyalım o zaman. Kaşık da alalım içine iki tane.
Şunu vereyim Esra Hanım ben.
Hı. Şuradan alalım.
Hı. Yok, ateş şey dediği için tutamazsın.
Trafiği de.
Aa, o da konuyu. Burada bunu da koyabiliyorsunuz böyle.
Tabii bizim mermerimiz hiç bir şekilde çizilmiyor.
Maşallah.
Şöyle mi yapıyoruz Esra'cığım?
Evet, şöyle yanlara doğru.
Hı.
Biraz kalın, kalın, kalın.
Hiçbir şekilde yağ sürmüyoruz herhalde.
Allah'ım çok güzel kokuyor Nermin.
Hayır.
Çok iyi kokuyor. Ben de bayıldım.
Nermin kabarmasa da olur. Biz yemeyeceğiz ki zaten. Yüksel yiyecek.
Kabarmasa da olur.
Şöyle yaptık.
Olmaz, izleyicime tarif veriyorum.
Ben az önce ellerimi yıkamıştım sevgili seyircilerimiz.
Evet.
Ay çok güzel koktu.
Şöyle güzelce.
Revani senin gibi olunca seviyormuş. Ne demek istedi şimdi?
Ee, tercüme etmeyeceğim. <laughs> Şişko dedi Nermin, kabarık dedi.
Aa,
Yüksel abla şu an bizi izliyor. Dedi ki Yüksel'e selamımı söyleyin dedi.
Serpil'cim şu yumurtayı çırpabilir miyiz?
Yüksel'e dedi selamımı söyleyin, uğraşmasın sizinle dedi.
Ha, önce böyle yapıp ondan sonra en son yapacağız.
Aynen, en son yaparız.
Tamam, doğru.
Şunları bir saralım hızlı hızlı.
Pratik kadınların hali başka.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah. Yağ da altını açalım Serpil Hanımcığım, kızsın.
Dünkü yağımdan koyacağım biraz. Yağım tertemiz.
Aynen aynen. Aynen, dünkü yağ direkt onu koy bence ocağa.
Şey, o kap küçük ya, bunu alacağım.
Hmm.
Şöyle paçanga gibi sarıyoruz.
Evet. Biraz böyle kalınca, çok sıkmadan.
Birazcık yumuşak. Oh. Vallahi biliyor musun, çok güzel olacak, çıtır çıtır.
Gerçekten çok lezzetli.
Değil mi? İsteyenler bence yufkaya yağ sürüp bu iç harcını koyup e, yumurtaya ve galeta ununu bu fırında da pişirebilir.
Evet evet.
Az yağlı. Ama çok yağ çekeceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Yani ben kızarttıktan sonra zaten e, hani derin yağda gerçi daha az yağ çekiyor diyorlar ama ben az yağda kızartıp bir de peçeteye hemen şey yapıyorum.
Hı hı. Hı hı. Değil mi? Peçete üstüne koyunca da zaten çekmiş oluyor.
Yağını çektiriyorum birazcık.
Bol harçtan yerleştiriyoruz. Mis gibi kokuyor. Efendim hem bütçe olarak uygun hem de bayağı bereketli iki yufkadan Tobucun bir misafir ahalisi doyabilir diye düşünüyorum.
Hem de çok pratik, kolay.
Var ya, of of.
Vallahi Ramazan sofralarında da paçanga yerine yapılabilir.
Kesinlikle daha da iyi bence.
Bir de ekonomik de bak.
Çünkü pastırma da kokuyor.
Evet, tabii.
Ben çok rahatsız olurum Ramazan'da. Böyle daha iyi.
Doğru.
Bana hiç nasıl güzel.
Günlerce geçmiyor gerçekten kokusu.
<laughs> Geçmiyor vallahi, geçmiyor. Evet, Esra'cığımla sarıyoruz. Esra sanki alt komşum bana gelmiş, börek sarıyoruz.
Evet.
Şu an o modda takılıyoruz
<laughs>
Kahve de yapayım ben size, geçeyim muhabbet edelim.
hocam.
Ay hiç hayır demem kahveye.
Vallahi şu an bakar
Serpil'cim hiç hayır demem.
Türk kahvesi sade.
mısın?
Her türlüsü sade.
Ben orta severim.
Gençler, Nermin Hanım orta, iki sade Türk kahvesi rica ederim. Hadi.
Hayatımda kahve içmiyordum. Çok kıymetli bir...
Sonradan mı?
Yok zaten de içmiyorum. Gene şimdi çok kıymetli bir
Ha.
Sizin için içiyor.
arkadaşım var. O kızısın derler.
Ha.
Boşnaklar çok içer aslında ama ben birazcık dışarıda kalıyorum. İçemiyorum. Acı geliyor bana Esra'cığım. Acı olan hiçbir şey içmek yemek istemiyorum.
Allah Allah.
Çayı da sevmiyor Esra Hanım.
Çay,
Çayı da mı?
Evet, kahvaltıyla bir bardak çay bitirmez mesela.
tabii çay da içmem. Bitirmem. Dilim yanar zaten, bırakırım.
Ben çaya nasıl alıştım?
Her seferinde dilim yanar.
Ee, çay içiyordum ama şimdi bütün yemeklerin yanında çay içiyorum.
Hı hı.
Çünkü o asitli içecekleri bırakalı yaklaşık dört sene falan oluyor herhalde
Ben de hiç.
Oo.
içmiyorum.
Ben
Ondan sonra çaya dadandım.
o en ağır asitli o siyah içecek var ya, onu on yedi yıldır
Şimdi ben yapıştırayım şöyle.
Aa şahane.
içmiyorum. Çünkü ortanca oğluma hamileyken dedim ki bırakacağım. Bir daha ağzıma sürmedim. Tadını falan da bilmem yani. İş, gazoz falan içiyordum.
Sonradan içince çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor. Bir kere denedim, içemedim.
Aynen onu da sevmiyorum artık. Sadece içtiğim limon soda. Limon
Hmm,
Bir de su.
soda fix.
evet, o da güzel.
Bir de su.
Başka da bir şey yok.
Bir de ayran arada bir.
Öyle mi?
Yoğurt. Ama şey çok güzel, dişlerim falan hiç kararmıyor, sararmıyor.
Ya işte o öyle bir sorun oluyor.
Mis gibi tertemiz. <laughs> Dişçiye gidiyorum.
Ben filtre kahve ve
Dişçi diyor ki bana niye geldin ki diyor, tertemiz. Diyorum ki beyazlatacağım. Ne beyazlatması diyor. Seninki zaten diyor ışıl ışıl.
işte güzel bir şey o. Hemen sarartıyor, doğru.
Seviyorum o yüzden. İçmemeyi seviyorum yani.
Evet bak şimdi ben de.
<laughs> Vay hiç aklıma bile gelmez.
Oraya gelip bunları da yapıştırayım mı Nermin?
Geliyorum. Al bakalım. Ben geleyim oraya, sen oraya gel. Ben onları bulayım.
Ben onları yapıştırıyorum. Dur sen, sen dinlen, geliyorum ben.
Şunu. Şey yok, yağ atayım ben bunları bir uçtan.
Paneleyeceğiz ya.
Alayım ben yumurtayı aşkım.
Ortak kullanalım. Bunlar hazır.
İçimizi sardık, yumurtaya buluyoruz.
Tamam.
Galeta ununa da batırıyoruz. Sonra yağın içine atıveriyoruz.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Fazla yumurtasını alıyoruz. Değil mi Esra'cığım?
Evet.
Sarıyorken
Her tarafını
Şöyle.
şey olmasın.
güzelce çıtır çıtır olacak.
Siz de biz o zaman şarkı okuyorsunuz. Biz bunları kızartırken canlı canlı.
Evet, biz bunları kızarttık. Biz boşuna kızartmayız ki.
Canlı.
Küçüklüğümden beri annem çok kızardı. Anne bak kahve içiyorum şimdi kızacaksın ben sana gelince içmiyorum diye. Ama acı acı sevmiyor. Bir de orta şeker. Nasıl bunu orta şeker?
Orta şeker de mi acı geldi? O zaman sen şekerli içeceksin bayağı.
Ha. Bu içilmez şekersiz diyoruz.
Bak şekerli alış, sonra şekerini azalt yavaş yavaş.
Hmm. Yok ya hiç içmeyeyim boşver. <laughs> Dişlerim kararmasın.
Yok yani ilk gerçekten sevmeyen de demek ki keyif almayınca.
Hiç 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 sevmiyor vallahi.
Su varken ne kahvesi.
Her gün istisnasız içerim, her gün.
Yüzümün ifadesine bak. İzleyicilerim direkt anladı yüzümün ifadesinden.
Mutlaka.
İki tane, bazen üç dört, duruma bağlı.
Ben de öyle. Ben de öyle.
Bayılırım.
Yok. Evet efendim.
Böreklerimiz bitti bile. Bu kadar kolay.
İşin esprisi Allah e, evlatlarımızın karşısına hayırlı, güzel, düzgün insanlar
Amin.
Amin.
Amin gerçekten.
karşılaştırsın.
Amin.
Bir de e, onların ayağını taşa değdirmesin.
Amin.
Tek duamız bu. Bu dünyada gelecek nesil bizim çocuklarımızın olacak. Unutmayın. O yüzden güzel evlatlar yetiştirmeye elimizden geldiğince gayret edelim yani.
Gayret edelim.
Yaklaşmayın bana.
Zor, evet. E, gerçekten zor bir çocuk yetişmesi.
Şu zamanda hele o kadar endişelerimiz o kadar arttı ki. Yani büyüyecekler, sokağa tek başına gidecek, arkadaşlarıyla buluşacak, işte bir yerde oturacak, eve gelecek, biri takip edecek. Yani böyle artık hani hepimizin kafasında paranoyalar var.
Tabii tabii. Ya benim kız üniversiteden geliyor bazen böyle saat sabah çok erken.
Gerçekten var.
Şimdi aradım seni anne diyor. Konuşuyoruz. Yürüyelim konuşalım. Korkuyor.
Ah canım benim.
Yani yirmi yaşında ama yine de tedirgin yani.
Onlar da farkındalar, duyuyorlar her şeyi artık çünkü.
Bu ne demek ya? Yani sokakta yürürken sağa solu arkayı önü sürekli kontrol altında.
Kollayacaksın.
Allah muhafaza yani, Rabbim acılarını göstermesin.
Ya. İşte ya gerçekten hani Allah'a emanet diyoruz böyle sanki ağız alışkanlığı ama gerçekten hmm. içi o kadar dolu bir laf ki.
Allah vermesin, karşıma çıkarmasın.
Bir şey söyleyeyim mi? Çıtır çıtır oldu bunlar. Of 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 of. Bu muhteşem bir tarif. Hiç de yağ çekmedi.
Gerçekten çok lezzetli.
Şu an böyle elliyorum.
Vallahi çıtır çıtır oldu.
Çıtır çıtır gözüküyor. Bu reji buna bayılacak.
Panesi güzel oldu.
Ah bunun bir de bulgurlu versiyonu var. Biliyorsunuzdur muhakkak bulgurlu kıymalı, içli, içli köfte gibi.
Ay, ay bilmem mi? Avcı.
Ah Rabia götür rejisti.
O da şahane oluyor.
Avcı böreği.
Hadi bu sefer iyi tarafıma geldiniz. Al kızım.
Nermin de bu bizim rejiyle alıp veremediği neyse. Dün çocuğuna tatlı vermiyor burada, ikram ediyor herkese. Aa, bütün herkese ikram etti. En son Nermin bir de oğlumuza versen.
Unuttum. Ben anamın kızıyım. Önce
Şu an
Ay önce
misafir.
rejiye.
yabancı, önce dışarıya değil mi sonra?
Öyle. Öyle. Ama çocuğum istemedi Serpil. Yemem anne dedi.
Ama sormadın aşkım.
Ne bileyim orada şimdi.
Benim kankaya sormadın sen.
Demek ki o çok yedi artık.
Önce misafir.
Ver kuzucuğum.
Sonra.
Şimdi ee,
Hı.
Kekimiz ne alemde?
kabağımıza geçelim mi?
Hmm.
Kabağımızı koyalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.